Sevgili 4Life TV izleyicileri, güzel bir hafta sonuna hoş geldiniz. Güzel derken hava biraz yağmurlu İstanbul'da. Yağmur olduğu zaman sahil biraz daha sakin oluyor. Çok güneş olduğu zaman millet mangal falan <laughs> yakıyor sahilde. Yollar kapanıyor İstanbul'da ama bugün hafif bir yağmurdan sonra, gece yağıştan sonra hava biraz daha serinledi. Daha güzel bir güne uyandık. Mutlu bir güne uyandık. Mutlu bir hafta sonuna uyandık. Tabii mutlu bir hafta sonuna uyanınca da insan içinde çok şey üretmek geliyor. Çok keyifle üretmek geliyor. Sizlerle tekrar buluşmak da hoş. Şimdi efendim bugünkü konumuz temel bir konuyla başlayacağım artık her güne. Bugünkü temel konumuz şempanzelerdi aslında ama şempanzeler değil tabii. Yani insanla şempanze arasında bir fark yokmuş. Yani %99 genetik olarak birbirimize benziyormuşuz. %1'lik bir fark varmış. O %1'lik fark da herhalde beyindir, değil mi? Beyinde ne oluyor? Yani şöyle konuşan bir varlık olmamız önemli. Onlar da kendi aralarında bir dili vardır. Belki şempanzeler de konuşuyordur. Biz el emeğiyle üretiyoruz. Onların da bir el emeğiyle üretme konumları vardır. Efendim şimdi evrim süreci 3 alanda gelişim gösteriyor. Bir tanesi bunlardan ele hakim olmak. Yani bir şeyleri üretmek. İşte ateş yakmak bile öyle bir şey. Böyle çevire çevire ateş yakıyorsunuz. Ellerinizle bir şey üretebiliyorsunuz. Konuşmayı yönetmek. Bir süre sonra anlaşmaya başlıyorsunuz birbirinize ve derdinizi anlatıyorsunuz, değil mi? Ve daha bir sonraki basamak ise ileri görüş ve planlama yönetimi. Şimdi evrim teorisine göre gelişiyoruz sürekli. İnsanların dediğim gibi hayvanlardan farkı, yani şempanzeler sadece bir örnek tabii ki, hayvanlardan farkı düşünebilmesi falan filan ve konuşabilmemiz. Yani mesela ölümü bir tek biz biliyoruz. Öleceğimizi bir tek biz biliyoruz ama en çok biz korkuyoruz. Neyse. Şimdi bu homo faktörleri var ya, bir sürü adlandırılıyor. Latince isimleri onun işte efendim homo fiber deniyor bu şey yapılabilen, elle bir şeyleri üretebilene. Homo erectus bir özellik, o dik durabilme özelliğimiz. Homo lingus var. Bu language'den geliyor, yani konuşma özelliğimiz. Ondan sonra homo symbolus var. O da soyutlaştırabiliyoruz birçok şeyi. Homo curiosus araştırabilme demek. Yani araştırma yeteneğimiz var. Efendim bir de homo sapien olma dediğimiz, yani akıl sahibi olmamız gerekiyor. Kim ne kadar geldi bu konuma? Vallahi bunu bilmiyoruz. Yani insanlar kendilerini geliştiriyorlar. İnsanlar kendilerini geliştirdikçe ne oluyor? Matematik artıyor. İktisat artıyor, işletme artıyor ve de istatistik artıyor.
Şimdi bu düşünebilen insan beyni istatistiki olarak artık ölçümlere başlıyor. Ne yapıyor yani? Ne kadar gelişiyoruz, ne kadar büyüyoruz, ne kadar ilerliyoruz. Ve dünyada tabii insanlar birbirleriyle yarışmayı da seviyor. Yarışma güzel bir şeydir böyle. Yani tabii ki etik kurallar dahilinde ve birazcık da tabii centilmence yapılırsa bir yarışma çok keyifli olabilir. Ama dünya üzerindeki yarışlar pek centilmence yapılmıyor. Tabii insanlar bu yarışların ötesinde psikolojik olarak da algılıyorlar ve işlemliyorlar. Şimdi işlemleme ve bunu anlamlandırma da çok önemli. Tabii bunların hepsi birer yetenek. Şimdi bu yeteneklere sahip olan kişiler ne oluyor? Belli yerlerde, belli alanlarda üst düzey yönetici oluyor, efendime söyleyeyim lider oluyor, belli bakış açıları oluyor ve liyakatle beraber doğru yerlere gelirlerse gelişimler oluşuyor. Öbür tarafta da güdüler var. Yani açlık güdüsü, susuzluk güdüsü, efendim cinsellik güdüsü gibi güdüler var. Henüz onları atamamışlar. Tabii böyle bir noktalara gelemiyorlar. Çünkü hep beraber yürüyor böyle. Ve dünyanın gelişimiyle birlikte insanın gelişimi de tamamıyla sadece genetik yapıya değil, fizyolojik olarak ve beyinsel olarak da gelişmeye bağlı. Efendim, şimdi biz de tabii istatistiğe girdik ya. İstatistikte şöyle bir şey var. Değerlendirmeler var. Değerlendirmeler yapılırken ne yapıyorlar? Tüm dünyadaki farklı farklı ülkeler arasında seçimler yapıyorlar ve diyorlar ki sen şu sıradasın, sen bu sıradasın. Biz bu ülkede yaşadığımıza göre en son bir değerlendirme yapılmış. 20 yıllık bir gelişmeye yönelik Türkiye birçok alanda adeta dökülmüş. Demokrasi, hukukun üstünlüğü, basın özgürlüğü, yoksulluk, daha iyi yaşam endekslerinde Türkiye'nin dünyadaki yeri şöyle. Demokrasi Endeksi diye bir endekste İngiltere merkezli bir araştırma ve analiz şirketi Economist Intelligence Unit tarafından yapılıyor bu demokrasi endeksi. Türkiye'de 2021 yılında 167 ülke arasında 103. olmuşuz. Yani raporun Türkiye kısmına yapılan değerlendirmede Türkiye bölgedeki tek hibrit rejim ve son 10 yılda toplam puanda, yani genel değerlendirmede büyük bir düşüş kaybetmiş. Bu tabii biraz otokratik yönetimin neticesi olabiliyor diyorlar. Hukuk üstünlüğü endeksinde, yani Rule of Law Index dediğimizde 139 ülke arasında 117. sırada yer alıyor. World Justice Project 2020 endeksinde Türkiye 128 ülke arasında 107. olmuş. Türkiye coğrafi bölgelere göre kategorize edilen endekste Doğu Avrupa ve Orta Asya grubunda bulunan 13 ülke arasında ise Rusya'nın da gerisinde sonuncu sırada yer alıyor. Raporda Türkiye gelir grubuna göre ülke sınıflandırmalarına bakıldığında ise orta üst gelir grubunda 40 ülke arasında 38. sırada yer alıyor. Bizden sonra herhalde Zimbabwe falan vardır yani, bilmiyorum tabii ki de. Adını bilmediğimiz ülkeler olabilir.
Basın özgürlüğü endeksi, yani bizim de dahil olduğumuz bu basın, yayın, medya gibi yapıların içerisinde Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün hazırladığı 2022 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre Türkiye 180 ülke içerisinde 149. sırada yer alıyor. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde Türkiye 2005 yılında 98. sırada yer alıyormuş. Her yıl açıklanan endekse göre Türkiye 2010 yılında 138, 2015'te 149, 2020'de 154.lüğe gerilemiş. Bu gerilemede haberciliğe dönük yoğun ve çeşitli baskılar etkili olmuş. RSF endeksinde Türkiye ile ilgili olarak şu ifadelere yer verilmiş. Aşırı yetkilerle donatılmış yönetimde otoriterliğe, basın özgürlüğüne hiçe sayılması ve yargı sistemine mücadeleler eşlik etmiş. Bazı gazeteciler yönetime hakaret, örgüt üyeliği, örgüt propagandası gerekçelerine dayandırılan keyfi kovuşturmalarda beraat etti. Gazete yönetim tutumların yerini adli kontrol aldı. Tutuklamaların yerini adli kontrolün alması ilginç tabii. Daha iyi yaşam endeksi diyoruz. Hani bir insanlık kriterlerinden bahsediyoruz ya, işte homo sapien olmak, işte akıllı olmak, efendim homo erectus dik durmak, ayakta durmak, dik duramıyorsun ki. Yani ekonomi haldeyse yıkılıyorsun. İşte Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü tarafından hazırlanan Daha İyi Yaşam Endeksinde Türkiye 41 ülke arasında 38. sırada yer alıyor. Turkey 12 points. Yani endeks maddi yaşam koşulları başlığı altında konut, gelir durumu ve istihdam, yaşam kalitesi başlığı altında ise toplum, eğitim, çevre yönetim, sağlık, yaşam memnuniyeti, güvenlik ve iş yaşam dengesi kriterlerini belirli göstergeler üzerinde ölçülümlüyor. Hane halkı net kullanılabilir gelir ve hane halkı mali zenginliği kriterleriyle oluşturan endeksin gelir kategorisinde Türkiye sondan 7. sırada yer alıyor. Muhteşem. Muhteşem yine. Yolsuzluk algı dengesi, Uluslararası Şeffaflık Örgütü Yolsuzluk Algı Dengesi 2021 sonuçlarına göre Türkiye 180 ülke arasında 96. sırada yer alıyor. Yani Türkiye endekste son 10 yıl içerisinde en çok puan kaybeden ülkeler arasında yer alıyor. Yolsuzluk algı endeksi kamu sektörü yolsuzluğuna göre sıralanıyor. Yani kamuda ne kadar yolsuzluk yapılıyor. Bir de yoksulluk endeksi yapsalar, yoksul muyuz? Yoksuluz zaten. Yoksullukta algı endeksi mideden başlıyor. Gel de algıla, yani bu memlekette açlık sınırını belirleyince belki yoksullukta da algı endeksi artabilir. Ankara'da doğduğum büyüdüğüm şehirde emlakçılar ellerinde broşürlerle sokak sokak geziyorlarmış. Kira fiyatlarının sahte ilanlarla arttırıyorlarmış ve kiraların en yüksek fiyattan vermeleri için de broşür dağıtıyorlarmış. Ve onlar hakkında suç duyurusunda bulunulmuş. Güzel, bulunulsun zaten. Yani kira mira aldı başını gidiyor.
Yapacak çok fazla bir şey yok. Yani bu kadar yüksek kirayla insanlar nerede oturacak, ne yapacak? Onun için asgari ücrete ek zam olması gerekiyor. Asgari ücrete yapılıyor zam, %100 arttırıyorsun, %200 başka şeye zam geliyor. Asgari ücret 2000'den 4000'e çıkıyor. Benzin 7 liradan 30 liraya çıkacak neredeyse. Yani gel de anlat nasıl yapacaksın bu işleri. Komik şeyler de anlatalım. Şimdi bir doktor hastası için demiş ki yani bu hastalığı atlatması için şok geçirmesi lazım demiş. Hafıza kaybı yaşamış kadın. Doktor da şok geçirmesi lazım demiş. Akrabaları kuru sıkı tabancayla saldırı düzenlemiş. Şok geçirsin diye. Yani kadına şok geçirtecekler, hafızası geri gelsin diye. Nerede vuracaklar? Çok iyi ya. Bu memlekette her şey oluyor. Bu da mı oldu? Hadi canım öyle bir şey de olur mu demeyin. Burada her şey oluyor arkadaşlar. Emin olun her şey oluyor. Biz eğlenceyle seyrediyoruz tabii bu her şeyin olma kısmını. Dolar konusunda hiçbir şey söylemeyeceğim. Dolar doldu zaten yeterince. İşte ara sıra asansör gibi kur şeyi 3. kata çıkıyor, 2. kata düşüyor, 5. kata çıkıyor, 3. kata iniyor. Ama bir ivme var ya, sürekli çıkıyor. Yani hiç böyle bir ay boyunca sürekli düşen bir kur dengesi de dünyada da görülmedi. Böyle bir şey yok. Efendim sanatla ilgili kısma geldiğimizde Britney Spears'ın söylemiştik eski kocası. Aslında topu topu birkaç saat evli kaldığı bir adam geliyor düğünü basıyor. İşte ama işte yine reklam olmanın bir yöntemi bu. Eski kocam düğün bastı, benim bir daha... Yani şu anda Britney Spears'la ilgili bir sonraki konserde Spears'ın kazanacağı para herhalde normalde kazandığının 10 katı falan olacak. Çünkü yine gündeme oturdu. Yani reklam böyle bir şey işte. Bu arada bu arkeoloji güzel gelişiyor bu ülkede. Yani İzmir'in Torbalı ilçesindeki Metropolis Antik Kenti'nin en önemli yapılarından Helenistik Tiyatrosu'nun sahne binası kazı çalışmalarıyla gün ışığına çıkartılıyormuş. Tamam, çıkartılıyor. Çok güzel. Yani muhteşem bir tiyatro ve sahne yapısı oluşuyor. Ama oyunlar nerede? İşte onları tekrar gündeme getirmek lazım. Kuşadası'nda Hayat Sokak'ta festivali başladı. Kuşadası'nda gidenler orada bu festivale katılacaklar ve eğlenecekler. Ama memleket zaten her gün festival. Bizde de bir tarafta böyle bir festival sürüyor. Bir tarafta da açlık festivali var. Efendim ekmek alamıyor çocuğuna insanlar. Müzisyenler hala gece 1'e kadar. Birden sonra müzik yasak. İnsanlar sabaha kadar eğleniyorlarsa sabaha kadar müzik de serbest olmalı. Müzikte virüs yoktur arkadaşlar. Müzik virüs, viral bir şey değildir. Müzik mutlu eder insanı. Anlatabiliyor muyum?
Hani farklı görüşlerde olabilirsiniz falan ama unutmayın ki sizin bulunduğunuz görüşteki mesela dini inançları olan ve mesela müziği çok sevmeyen arkadaşlar kitapları ve hatta bütün dini yaklaşımlarda müziği de kullanarak dualar okunuyor. O yüzden müzikte kavga etmeye gerek yok. Müziği sevin, ruhunuzu da temizlesin, sizi de mutlu etsin müzik. Efendim bu GES diye bir olay çıktı. Şimdi geliri endeksli devlet iç borçlanma senedi. Ekonomist arkadaşlar varsa bize bunları açıklasınlar da biz bunları da paylaşalım isteriz. Ben ekonomiden hiç anlamam. Hiç anlamam yani. Ama bir tek şey biliyorum ki evdeki çorba kaynamıyorsa, çocuklar aç uyuyorsa o memlekette bir sorun vardır. Ekonomik bir sorun vardır. Bunun da çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Onu da büyük bir ihtimalle büyüklerimiz düşünüyordur çözmeyi. Mutlaka bir şekilde çözülecektir. Değerli dostumuz Müfit Can Saçıntı, film çekmek maliyetliyse romanını yazıyorum demiş. Abi yaz yaz, güzel şeyler yap da sen. Keyifli olsun. Müthiş müthiş. Yeni romanını lütfen bize de imzalı gönder. Yayınlayalım burada. Futbolla ilgili hiçbir şey anlatmayacağım. Çünkü Türkiye'de futbol nerede belli değil. Yani nasıl bir müessese oldu ben de anlamıyorum. Sizlerden ricam benim bu anlamıyorum dediğim konularda yazın, gönderin bir şeyler. Burada paylaşalım. Efendim Antalya'da kanser tedavisi görürken yaşamını yitiren Bayram Ateş, ölümünden önce kendisine reçete edilen ve muadili olmayan ilacı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödemesi için açıp kazandığı dava Yargıtay tarafından onanıyor. Ateş'in kazandığını göremediği dava kanser hastalarına umut oluyor. Kendi kazanıyor ama kendi faydalanamıyor bundan. Ama bir sonraki nesillere 74 yaşında kaybetmişiz. Bayram abi, Bayram Ateş yol açmış. Işıklarda yatsın, ışıklarda uyusun deriz. Bugün söylenecek çok fazla bir şey yok. İşte yağış var. Şemsiyenizi almadan çıkmayın sokağa. Bu arada Eskişehir'de yasaklanan festival Konya'da yapılacakmış. Ek bilgi. İtalya'da Mediterraneum diye yeni bir sergi düzenleniyor ve dünyada barış ve uluslararası birlik için çağrı oluyor. Bunu zaten atam yıllar önce yurtta barış, dünyada barış sözüyle söylemişti. İşte yıllar sonra Atatürk'ün bunu söylediğinden 100 yıl sonra bile hala sanatla, barışla insanlar hayatlarında güzellikler üzerine yapılar kurmaya çalışıyor. Keşke herkes böyle olsa. Nutuk okullara ders olarak konulsa zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün bize zamanında bunların çoğunu, yani bu barış kavramının ne olduğunu da başta olmak üzere anlattığını göreceğiz. Bugünlük güncelden bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere hafta başında. Kendinize çok iyi davranın. Hep böyle güzel kalın, hep böyle hoş kalın. Lütfen bize paylaşın bilgilerinizi. koraysipçikoglu@gmail.com'a ya da forlifemedia@gmail.com'a gönderebilirsiniz. Çekimler yapabilirsiniz. Çekimlerinizi gönderin, haberlerinizi gönderin. Gönüllü 4Life TV'nin gönüllü muhabirlerinden olup Bu indeed kavramında, yani aslında kavramında gerçekleri konuşmaya, gerçekleri anlatmaya hep beraber el ele verelim, devam edelim. Ben şu anda günlük gazetelerden derlediğim konular üzerinden sizlerle bunları paylaşıyorum. Bundan sonra da gittikçe büyüteceğiz, gittikçe genişleteceğiz kavramlarımızı. Canlı yayında da daha sohbet ederek falan paylaşacağız bunları. Kendinize çok iyi davranın. Tekrar görüşmek üzere. Bugünlük hoşça kalın. Ekranlarınız aydınlık olsun. İyi hafta sonları.